İkinci el motor alırken kilometre önemli mi? Bu soruyla son zamanlarda çok fazla karşılaşıyorum. Yorumlarda ve mesajlarla özellikle soru soran arkadaşlar vardı. Ve bunun dışında da sağda solda yazılmış soruları görüyorum, denk geldim. Bu yüzden ikinci el motor alırken kilometre kaç olmalı, kaç olmamalı ile ilgili size ufak bir bilgi vermek istedim. Öncelikle sorunuzun cevabını kısa ve net olarak vereyim. Daha sonrasında açıklamasını yaparım. İkinci el motor alırken motorun kilometresi bakacağınız en son şeylerden bir tanesi. Neden? Çünkü bir motor alırken kilometreden önce bakacağınız şeyler var. Motorun şasisi, çalıntı mı değil mi, motor numarası, şase numarası, amortisörler sıkıntılı mı, gidon sıkıntılı mı, kaza yapmış mı gibi, bunlar kilometreden daha önemli şeyler. Kilometre olayına gelince zaten bir motora baktığınızda motor size diyecektir ki tamam, benim kilometrem çok yüksek ama sahibim bana gözü gibi baktı. Servislerimi aksatmadan yaptı, yaptırdı, bakımımı yaptırdı. Tertemiz, masrafsız kullanırsın. Ya da diyecektir ki benim kilometrem beş bin, altı bin veya on bin ama benim sahibim beni öyle bir kullandı ki tabiri caizse ağzıma sıçtı. Rodajını doğru düzgün yapmadı. Böyle çeşitli akrobatik hareketler yaptı. Dağ bayırı vurdu. Tekere kalktı, patinaj çekti. İşte şöyle yaptı, böyle yaptı. En neyse düşürdü, kaldırdı. Bir sürü sıkıntı yaptı. Bu zaten motorun görünüşü size bunları anlatacaktır. Bazı durumlarda artı parantez olarak açıklayın. Bazı durumlarda görüntü açıklamayabilir, anlatamayabilir. O zaman da tabii ki motora bineceksiniz, bir süreceksiniz ve sesini dinleyeceksiniz. Bu da size motor aksamında ne var ne yok size söyleyecektir. Bu yüzden arkadaşlar diyebilir miyiz ki kilometresi yüksek motor çok kötü ya da kilometresi düşük motor çok iyi? Tabii ki diyemeyiz. Kilometre her şeyi size söylemez. Bunun dışında modele de çok takılmayın. iki bin on beş iki bin on altı olabilir ya da iki bin dokuz iki bin on olabilir. Her neyse motoru kullanan kişi, yani nasıl kullandığı, motora nasıl baktığı, nasıl sürdüğü kilometreden ve modelinden çok daha önemli. Bir örnek vermek gerekirse benim motorum seksen bir binde şu anda, iki bin on iki model. Ama iki bin on dört, iki bin on beş, on beş yirmi binlik kilometrelik motorlardan çok daha temiz ve diri durumda. Bazılarından. Yani şimdi ben motorumu satsam en az iki sene, üç sene belki kullanışa göre daha fazla alan adam tertemiz, masrafsız olarak binecek. Bu yüzden kilometreye fazla takılmıyoruz. Daha sonrasında ileride motosiklet, ikinci el motosiklet alımıyla ilgili video çekeceğim zaten. Bununla ilgili videolar var. Genel itibariyle büyük motorlardan falan bahsetmişler. Kilometreye de zaten hiç girmemişlerdi. Onun için kilometreyi ayrı çekmek istedim. Büyük motorlardan altı yüz binlik motor... La oğlum, altı yüz binlik motorlardan Bahsetmişler, anlatmışlar. Yani motora yeni başlayacak adam, motoru ilk defa sürecek adam düşük C C alacağı için düşük C C motor üzerinde ikinci eli anlatmak çok daha mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. Kilometre konusuna da kısaca değindim. Fazla uzatmayın, başta dediğim gibi kilometreye takılmayın özellikle yani. Anlatmak istediğim bu. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.